Berlin.
Evet, Simel ve Berlin'i buluşturacağım.
Berlin.
Gel Simel bakalım.
Berlin.
Gel.
Berlin.
Şimdi Berlin seni görünce ne yapacak? Dur bakalım, zile basalım. Evet, şimdi Berlin ve Simel'in buluşmasındayız. Şu anda Simel oyunu oynarken Berlin ne yapıyor?
Yay!
Berlin Simel'in oyuncaklarını alıp alıp kaçıyor. Ve tabii Simel Hanım bu duruma çok sinirleniyor. Bakar mısınız? <laughs> Simel alsın Berlin işte. Berlin gel buraya. Gel buraya Berlin gel. Koş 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 koş. Simel, Berlin ne yapıyor?
Berlin.
Seninle oyun, seninle oynamak istiyor değil mi?
Evet.
He, tamam oynasın o zaman.
Ben doyuyorum. Nerede?
Evet sen de oyna, yazık Berlin'e ya. Aa.
Hayır. Ben git.
Evet yazık ama ya.
Ben patlıcan doyuyorum.
Patlıcan doğrayacakmış Berlin. Simel'i rahatsız etme. <laughs> Berlin gel buraya bak. Berlin gene geliyor.
Hepsini alıp kaçırıyor.
Ay gelme gelme gelme.
Aynen alıp alıp gidecek. Sonra...
Gelme. Hayır.
<laughs>
Bir savaş.
Hayır. Hayır. Simel.
Ay git. Git.
İşte geldi.
Geldi mi? Aa. Geldi Berlin. Yaşasın. Berlin ne yapıyorsun sen? Simel'in oyuncaklarıyla mı oynuyorsun? Aferin Berlin'e.
Bu benim benim.
Onlar Simel'inmiş. Anam hepsi Simel'in.
Eh.
Simel vermiyor.
Hayır.
Ama yazık Simel. Ver Berlin'e.
Hayır.
Ama Berlin acıkmış Berlin'e.
Benim benim benim.
O zaman Berlin'e yemek Berlin'e yemek hazırla o zaman.
Benim benim. <laughs>
Hadi hazırla.
Elmanı ama Berlin buldu.
Evet. Yazık ya. O zaman Berlin'le bir daha oynayamayacaksın Simel.
Oynayacağım.
Oynayacak mı? Ha iyi o zaman. Aferin sana. Tebrik ederim seni. Koş Berlin.
Hoş geldin.
Koş Berlin. Koş Berlin. Koş. Öp Berlin'i Simel. Öp Berlin'i. Muah, muah. Aferin sana. <laughs> Öp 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 öp. Bak Berlin de seni öpüyor, gördün mü?
Havuç gitti.
Gel.
Ya. Al öptü. <laughs>
Beni ya.
Beni yiyor.
Ya seni yiyor mu? Hmm, vay Berlin diye. Yesin seni Berlin.
Aa, yesin yesin.
Yemesin mi? Öpüyor ama.
Yemiyor yemiyor yemiyor.
O senin elindeki çileği yemek istiyor Simel.
Şu.
Elindeki çileği yemek istiyor bence. Çağır bakayım yiyecek mi?
Aha. Berlin, Berlin. Hadi ye çiliğini.
Hadi ver bakayım yiyecek mi çileği?
Ah, ye, ye.
Bak acıkmış ya. Hah, dur yesin.
Güzel mi?
Güzel mi Berlin? Dur bakalım güzelse. Beğendiyse sana getirmez zaten Simel. Bakalım.
Sıcak yiyeceğim mi?
Hmm. Şimdi Berlin'e şey, salatalık doğra yesin.
Havuç.
Havuç mu yesin? Tamam. Berlin git havuç ye git.
Havuç suyu.
Git havuç ye Berlin. Berlin çileğe bayılmış bayılmış. Bakar mısın?
Evet.
Berlin çileğe bayılmış.
Al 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 git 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 al git al. Hadi Berlin git al. Hadi Berlin.
Uçak nerede uçak?
Hadi Berlin.
Uçak nerede?
Nerede?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Yok oralarda bir yer. Bak bıçak orada, bıçak orada bak. Bıçak yanında.
Nerede? Önünde ya, önünde görmüyor musun? Patlıcanın yanında Simel. Bak. <laughs>
Bakın. İşte bu da uçak.
Evet, işte orada.
Şimdi bunu, bunu yiyeceğim.
Aferin sana. Oo.
Hadi canı doyuracağım.